Merhaba arkadaşlar. Bugün Stumble Guys oynuyoruz. Bakayım bunun ödülü ne? Bu. Neyse. Tamam tamam. Oldu. Şimdi bu oyun modumuz <sighs> çok güzel, dört kişilik mükemmel takımlı oyunumuz. Ee, evet, her yer buz. Bir de arkadaşlarımız var işte. Şunları dolduruyor, donduruyoruz. Evet, arkadaşlarımızla kazanmaya gidiyoruz. Bana çarptı. Bana çarptı ya. Abi abi. Evet. Hoppa. Bizim takım birinci. Şuraya ulaşırsam çok hızlı bir şekilde gidiyorum. Hop. Tamam, ikinci sıradayız. İkincilik yetiyor. Bu arkadaş hızlı kazanırsa ee, puanımızı koruyoruz. Evet, hak kazandık. Evet, bizim takıma bakın. Buradaki benim. Bu üçü de arkadaş. Evet, ben en sevdiğim hem Valorant'ta hem de Stumble Guys'ta olan muz. Muz seçiyorum ben. Ben muzcuyum abi. Evet, yakın zamanda Minecraft videosu çekeceğim.
Dokunma bana. Hayır. Ya abi adam bana çarptı ya. En sinir olduğum şey Allah'ım ya. <laughs> Evet, ödül almış mıyız bakalım. Tamam. Yeni şeye de ulaşamamışız ha. Kaç hala? Of. Üç tanesini anca tamamlayabilmişiz. Ne yapmışız? Neyse, bugün bunu bitirmeyi planlıyorum. Bakayım. Hmm, bugün bunu bitirmeyi planlamıyorum. Oba, bunu oynayacağım. Birinci olma ihtimalim daha yüksek bunun. <laughs> Bir de takım oyunu değil, daha iyi. Takım oyunu olmadığı için kesin buzlu bir şey çıkar. Zaten bunun da buz özelliği varmış. Neyse. Baba şunlar, şunların ne ayrıcalığı var? Baba. <laughs> Baba takımlıymış ya. O nasıl oldu? Beni kurtar. Hop bam. Şunlar itmesinden nefret ediyorum abi ya. Hayır. Sakın düşme. Beni kurtarın. Kurtarın beni. Oba, Allah razı olsun. İki takımdan biri. Kazandık. Oba, bir şeyler düştü oradan. <laughs> Neyse. Hadi ne çıkacak? Hadi. Kesinlikle beni. Oha, nasıl bu çıktı abi? Abi, abi nasıl olabilir? Bu ne? Ya bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey ya? Neden ya? Hayat birinci hani güzeldi ya. Abi Stumble Guys'a dava açıyorum. İnşallah kazanırım arkadaşlar.
Onun bazı kişilerde şu bolt var, özel olan. Onu hiç kavrayamadım ben. Böyle bu bolt çok iyi görünüyor ama Sigma muz kadar değil. Tamam. Birkaç kişi elendi. Bu nasıl oldu ya? <gasps> Tak takımım elenmiş. Abi takımım ne ara elendi benim? Abi ya. Arkadaşlar bu oyunu kendi kuzenlerinizle, kardeşlerinizle oynayacaksınız. Yoksa en kötü adamlar geliyor. Oba. Bak sen şu işe. Peki seviye tamamlandı. İleri gidelim. İlk seviyede almadıklarımız var. İkinci seviyede de almadıklarımız var. on ikiye kadar gelmiyor. Şunu alalım. Şunu al, almak için çok hevesliyim. Şundan oynayalım. Bu daha iyi. Hadi hoppacık. Neden ben abi? Neden? Olamaz. Ah, dedemi gördüm az önce. Rahmetli dedemi gördüm.
Hayır, üçüncüyüz. Bitir çabuk bitir. Oba, evet. Neyse ikinci oluyoruz en azından. Bu bile büyük bir başarı. Evet, tüm ön sıraya, tüm ön sıra elendi, arka sıra kaldı. Bendeki özellik iyi. Çoğu iyi oynayanlarda da var. Ama bazı oynayanlar var. Çok iyi oynuyorlar. O kadar iyi oynuyorlar ki. Başladıkları anda şuraya değiyorlar. Kanka özel yetenek bu ya. Tamam. beş kişi vurmaya çalışıyoruz. bir iki Hop. üç dört beş. Bakalım. Her on yapışında bir tane daha Stumble Guys videosu. yedi. Hayır hayır. Aa, bu ne? Oba, oğlum bu oyunun bende bir gerisi var. yedi. yedide kaldım. Evet. Neyse ödülümüzü aldık. Oo, iyi bir şey çıktı. İfadeymiş. İfade geldi yine. Bunları merak ediyorum. Bunu çok merak ediyorum. Bir oynayacağım ya. Etkinlik bu bir tane. Ödül vermiyor ama. Yine de sorun değil. Bir oynayıp bakayım. Sonra da normal maça gireceğim.
Belki birazdan kardeşim gelir. Onunla oynarık. Hop. Oo, kendime özel özelliklerimiz duruyor. Allah. Birinci olacağım aga. Oğlum bunlar neden bana denk geliyor? Bismillah. Hop öne geçtim. Hop. Hop oba. Gördünüz babayı. O abi o havada zıpladı. Suya değince de ölüyoruz. Maşallah. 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 Ağlayacağım. Baba bunu tuzak olsun diye mi koydunuz? Abi değeceğim ya. Ha ilk dört tam çok iyi. İlk dörde de girebilir miyim? Abi çıkamıyorum. Yes be, hak kazandım. Of, birisi daha gelmiş. Kim geldi acaba? Evet şu an. Bu ne? Burada hepsini hatırla. Üçgen. Ha düşüyor bunlar. <gasps> Bana vurdu. Abi böyle şey olmaz harbi. Abi bu, bu yani. Abi dövdüler beni. Evet. Arkadaşlar kulübümüze bekleriz.
Kulübümüze bekleriz. İyi bir yerdeyiz. altmış binde şu Cappuccino Assassino'yu almak istiyoruz. Evet, yakında yirmiliği alacağız. yirmiliği almadan önce gelirseniz yirmi lira alabilirsiniz. Onun dışında bakınalım bir. Şuna gelmemiz iyi olacak. Neyse, normal oyun oynayayım. Özelliklerim oldu. Şu an bir tane özellik alabilirim ama almıyorum, şey yapacağım ben. yüz elliden o adamın bana yaptığı özelliği alacağım. Bu sayede çok büyük bir rekabetleri kazanabileceğim kendi özelliğimizin olduğu. Oba, burada çok iyiyim ben. Bir de eskiden <laughs> çok iyiyim dedikten sonra olan şeye bakın ya. Hop, hop. <laughs> İnşallah beni gitmiştir. Evet, çok ileri gittim. Ben o ilk on ikiye oba çok fena gitti. Gittim gittim ben. Oba, son kişiler. Şunlardan ikisinden birini geçmem lazım. Hayır. Hayır, elendik. Direkt elendik be. Ayrılalım direkt. Abi ya. Kötü oldu. Millete gidelim bari. Evet, alalım. Yiyelim. Yetenekler.
Şimdi on saate olacak ya. İyi haritalar gelmiş ha. Bak şu güzel. Hmm, tamam tamam, Jurassic Park iyi. Çoğu kişi burayı yapamıyor. Kalabalığa özellik. Hop şunu şöyle. Tamam, kurtulduk. Tamam, kurtulduk. Tamam, kurtulduk. Onların çoğu dinozorlarla uğraşıyor. Baba tem. Beni tutmayın artık. Beni tutmayın artık. Abi var ya, bir tanesi tutuyor şurada. İnşallah birisi bir şey olmuş. Baba çok erken oldu. Hayır, bu ne abi? Abi sabredemeyeceğiz. Elendik. Bu ne? Bu ne? Tam tur sona erdi. Gidelim biz de. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye.